Herkese merhabalar. Bugün arabadan sabahları neden beyaz duman atar ondan bahsedeceğim. Aslında beyaz duman atmanın üç tane sebebi var. Birincisi, bu normal bir durumdur. Eğer ki sabahları hava soğuksa, hani eksi derece ise, eksi beş ise veya sıfır derece ise her neyse veya sıkını sıfıra yakın bir derecedeyse egzoz sistemi soğuk fakat motordan yanmış çıkan gazlar, işte örnek veriyorum elli derece, altmış derece, yetmiş derece olduğu için soğuk bir demirin içinden sıcak hava geçince bu sefer yoğuşma oluyor. Dolayısıyla da buhar çıkışı oluyor. Bu daha çok benzinli arabalarda olur. Hani benzin daha çabuk ısındığı için, dizel yavaş yavaş ısındığı için, daha yavaş ısıttığı için, yanmış olan gazlar daha soğuk olduğu için ilk çalıştırma esnasında dizellerde daha az görülür. Fakat L P G ve benzinli araçlarda daha sık görülen bir durum. Benim daha önceki aracımda da mesela sabahları çalıştırınca beyaz duman atıyordu. O aslında duman değil, buhardır. Birincisi bu. Yani bu normal bir durumdur ama sürekli devam eden bir şeyse tabii ki bir ustaya göstermek gerekiyor. Ama sadece hani havaların sıcak veya soğuklukla alakası olmayıp da sadece beyaz duman atıyorsa bir iki dakika boyunca, bunun sebebi de birinci ihtimal arabanın yanma odasına su kaçıyor olabilir. O da nasıl kaçar? Arabanın contası yanık olabilir. Bir ikincisi arabanın silindiri çatlak olabilir. Eğer ki silindir çatlaksa arabaların silindirleri bildiğiniz üzere döküm oluyor. Yani çoğunluk ihtimal. Çok özel bir araba değilse tabii. Döküme de kaynak vesaire yapılmadığı için e, değiştirmeniz gerekiyor silindiri. Silindiri değiştirince de işte komple araç rektifiyeye gitmiş oluyor. Bayağı büyük bir masraf oluyor. Sorun sadece kapaktaysa e, kapakla ilgili işte kapak revize ediliyor veya contaysa işte contası değişiyor. O şekilde çözülüyor. Birincisi bu. Fakat bununla beraber paralel olarak suyunuzun da eksilmesi gerekiyorsa gerekiyor. Fakat sizin suyunuz eksilmiyor ve ayrıyeten hala daha beyaz duman atmaya devam ediyorsa bunun bir ikinci sebebi yağ yakıyor olabilir. Ama yağ mavi duman atar, beyaz duman atmaz. Yani yağ da eksilmiyorsa yağ da değildir. Bunun bir üçüncü sebebi de enjektörler. Enjektörler işeme yapıyor. Yani siz arabayı koyuyorsunuz, sabah dedim ben ama hani koyun arabaya on saat. Bu akşamüstü olabilir. Yani sabah koyun arabayı, akşama kadar binmeyin. Akşam çalıştırın arabanızı. Yine bir e, bir iki dakika boyunca beyaz duman atıyorsa bunun kesin sebebi artık enjektör oluyor. Yani diğer değerler olmadığı için, yani su da eksiltmediği için, yağ da eksiltmediği için veya conta yanık testi falan yaptınız, onlardan da geçti araba. Tek şeyi enjektör kalıyor. Enjektörler, örnek veriyorum, birinci pistona e, bırakıyor şeyini, hani mazotunu kaçırıyor, kaçırıyor, kaçırıyor. Siz arabayı çalıştırdığınız vakit birinci pistondaki bütün yakıtı yakamadığı için araba diğer üç silindir aktif olarak çalışıyor. Diğerkinde de silindir yakmaya çalışıyor. Her seferinde giren hava kadar yakıyor. Giren hava kadar yakıyor. Bu sefer yakamadığı mazot beyaz duman olarak çıkıyor. Bilirsiniz belki eski traktörlerde çalıştırmaya çalıştırınca traktörü ilk başta bir beyaz duman atar, hani yakıt yanmaz yanmaz yanmaz. Hatta marş basarken bile beyaz duman atar. Çalışınca hemen bir düzelir böyle. Bu da onun gibi bir şey.
Onun haricinde benim arabamda şöyle bir sıkıntı da var. Isıtma bujileri arızası uyarısı çıkıyor şurada. Fakat o sadece sabah, yani veya sabah demişim pardon, ilk çalıştırmada bir on beş yirmi saniye kadar yanıp yanıp sönüyor, sonra düzeliyor. Ee, onu değiştirmeye gittim fakat e, çıkarken kırılacağını söyledi, hani biraz sıkışmış. Dedim kalsın o zaman, hani üst kapakla ilgili bir problemimiz olursa o zaman yaptırırım dedim ustaya. Onun haricinde e, bunun enjektör olduğunun ikinci bir kanıtı da arabayı ilk çalıştırdığım zaman araba hani normal hararet seviyesine gelmeden e, şu birinci çubuğun oralardayken falan, arabam da bayağı kirliymiş ha. Birinci çubuğun oralardayken böyle ilk kalkışta tak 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 bir enjektör sesi geliyor. Veyahut e, ilk çalıştırdığım zamanlar bir yokuş çıkacağım diyelim. Tak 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 yokuştan çıkarken bir ses geliyor. Bu da araba soğukken yapıyor bunu. Bu da enjektörle alakalı bir durummuş. E, ikinci olarak enjektörlü bir durumda işte sabahları beyaz duman atması. Yani bu arabanın enjektörleri sıkıntılı. Bunu en kısa sürede, yani şu an Kuşadası'na dönüyorum. Yarın tekrar İzmir'e gideceğim. İzmir'den e, geldikten sonra yani salı günü muhtemelen sanayiye bırakacağım. Çünkü bu daha çok büyürse enjektörlerin tamiri mümkün olmayabilir. Yani enjektörler almamız gerekebilir. Masrafımız örnek veriyorum üç bin liraysa on bin liraya da çıkabilir. E, komple yenisini alacaksan yirmi bin liraya da çıkabilir. Tabii bunlar Euro dört motor olduğu için e, iki bin on bir Doblo'lar hani çok bir yüksek masraf çıkaracağını sanmıyorum. En kötü çıkmasıyla değiştiririz. O da sekiz on bin lira bir civarı e, masrafı olur. Onun haricinde enjektör çok damlatma yapıyorsa, sürekli beyaz duman attırıyorsa arabanız, bu sefer o silindiri yani eritebilirsiniz. Çünkü o silindirde yüksek bir ısı oluşacak ve araba bunu soğutmaya, hani soğutma suyuna yansımaz bu ısı. Ama tek silindirde olduğu için o silindir aşırı derece ısınacak ve silindir erimeye başlayacak yavaş yavaş. Daha hızlı aşınmaya başlayacak fazla yüksek sıcak olduğu için. Yani enjektörlerle alakalı bir sıkıntınız varsa, daha doğrusu beyaz dumanla alakalı bir sıkıntınız varsa direkt ustaya gösterip yaptırmanızı öneririm. Daha önceden başka bir arabamda yine bazı sıkıntılar olmuştu. Ben son güne kadar yani aman bir şey olmaz, aman bir şey olmaz diye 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 arabayı komple motoru yedirmiştim. O yüzden arabayla ilgili herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman direkt yaptırırsanız eğer e, büyük masraflardan üç kuruştan beş kuruşa çıkmaz yani üç kuruştan on kuruşa çıkmaz. Şu an masrafım beş bin liraysa ya ben bunu yaptırmazsam araba ya olur da olur bir şey olur, çok ısınır falan filan, motor yer olur masrafı yüz bin lira. beş bin liradan yüz bin liraya çıkarsın, ne olduğunu bilemezsin. O yüzden bir sıkıntınız varsa hemen yaptırmanız gerekiyor. Destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Veya herhangi bir sorunuz vesaire, hani ben de çok anladığımdan değil. Hani ben size yaşadıklarımı, e, tecrübe ettiklerimi anlatıyorum sadece. Hani ben usta da değilim neticede. Ama edindiğim bilgilere göre, yaşadıklarıma göre ve yaklaşık yüz elli bin kilometre araba tecrübeme göre, çok da bir değil ama sürekli aktif olarak kullanıyorum arabayı. E, size bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.